Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün vizyon projelerinden biri olan Cedidiye Kent Meydanı projesi bir yandan sona yaklaşırken aynı noktada bölgenin tarihi hafızası olan Cedidiye Camii'nin de restore edilmesi için çalışmalar başladı. Daha önce Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından yapılacak projenin yaşanan depremler nedeniyle ertelenmesi dolayısıyla Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü inisiyatif kullanarak Akçakocalı iş insanı Burhan Özdemir ile protokol imzalamış, cami ve minarelerin yenilenmesi için önemli bir adım atmıştı. Cami dış cephesinin doğal ve değerli taşlardan oluşması dolayısıyla tarihi yapılarının yenilenmesinde yaygın yöntem olarak kullanılan kumlama tekniğiyle temizlik yapılması için Cedidiye Camii çevresine iskeleler kuruldu. Hassas şekilde yürütülecek temizlik işleminin ardından saç malzemeden inşa edilen minarelerin yıkılarak cami yapı malzemesine uygun şekilde yeniden inşa edilmesi için çalışmalar en kısa süre içerisinde başlatılacak. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde ağır hasar alan cami ile saçtan inşa edilen minarelerin aynı şekilde günümüze kadar gelmesi, bu sebeple bir an önce yenilenmesi beklenen caminin karakterine yakışır minareler ve cami kumlama çalışmaları manidar bir tarihte on yedi Ağustos bin dokuz yüz on yedi Ağustos depreminin yirmi dördüncü yılında başladı. Vatandaşların memnuniyetle karşıladığı çalışmaların mümkün olan en kısa sürede bitirilmesi planlanıyor.